Köyde yaşayan işçiler birbirlerini görünce ne der?
Neden?
Maraba. Daha kötüsü de geliyor.
Evet, çok güzel bunlar ya. <laughs>
Yüzüklerin Efendisi Kırşehir'de çekilseydi müziği ne olurdu?
Vay. Neşet Ertaş şarkılarından bir tanesi kesin. Ah yalan dünya, ah orta dünya mı?
Güzelmiş bu arada. Değil. Gollum hep seni arıyor. Neredesin sen?
Çok güzeldi.
Sarı humma hastalığı nereden bulaşır?
Nereden?
Hiç hummadığın yerden.
Al Pacino sürekli repliğini unutursa ne olur?
Ne olur?
Alzheimer.
Bir sürü insanın aynı yerde toplandığı, mikrofonu olanın herkese salladığı ama kimsenin konuşulanları ciddiye almadığı güldürünün ismi nedir?
Konuşanlar demek istemiyorum. Konuşanlar mı?
Değil. Meclis.
Otel çalışanlarını sürekli birbirine düşürüp mev- kendi mevkisini arttırmaya çalışan Mossad üyesine ne denir?
Ne denir?
Resepsiyonist.
Böyle...
Evet. Konuşmalardan herhangi bir suç kaydınızın olup olmadığını anlayan yapay zekaya ne denir?
Ne denir?
ChatGPT.
Çok iyi ya.
Orta dünyadaki en tatmin edici karakter hangisidir?
Orta dünyadaki en tatmin edici karakter.
Hı hı.
Liv Tyler'ın oynadığı karakter.
Yani doğru bu arada.
Ben gerçek anlamıyla
<laughs> e, şaka mı yapıyorum? Dildo Baggins. Ama doğru senin söylediğin bu. <laughs>
yirmi dört saat açık olan atom bombası satıcısına ne ad verilir?
Ne ad verilir?
Oppenheimer.
Keyifli. Güzel. Kış aylarında en fazla dinlenen rapçi hangisidir?
Kış aylarında en fazla dinlenen. Hangisidir?
Şömine. Bu, <laughs> buradayız yani. <laughs>
Evet. Cinsiyet değiştiren robota ne denir?
Ne denir?
Transformers.
Evet.
Ama herkes aklına gelir ya bu Transformers.
Plansız yapılan klozet temizliğine ne denir?
Ne denir?
Sifontane.
Astronotların uzayda yaptığı spora ne denir?
Ne denir?
Çok kötü, hazır mısın? Uzay mekiği.